Diyabet tanısı alan bir kadın doğumdan sonra tekrar sağlığına kavuşur mu yoksa ondan sonra diyabetli olarak mı kalır?
Hamilelik öncesinde diyabet yok, hamilelikte diyabet tanısı konuldu ise bunlar doğumla düzelir.
Hı hı.
Ama doğumla düzelmesi yetmez. Bunlar toplumun diğer bireylerinden daha fazla diyabete yakalanma riskine sahip. Ve bir sonraki gebeliklerinde yine gestasyonel diyabet olma riski çok yüksek. Ve bu gestasyonel diyabet olanlar yaşam tarzına dikkat etmezse bunların yaklaşık yüzde ellisi diyabet hastası olur.
Hı hı. Bir şey daha öğrenmek istiyorum. Peki bebeğin durumu ne olur? Ee, gebelikte ortaya çıkan bir diyabeti olan annenin çocuğu olarak dünyaya geliyorlar. Onlar da diyabetli mi oluyor bebekler yoksa e, onlarda da diyabet riski kalkıyor mu ortada?
Doğumda tabii çocukta makrozomik bebek dünyaya gelebilir. Daha sonrasında büyük tosuncuk, evet maşallah işte dört kilo bir oğlun oldu, kızın oldu deniliyor ya.
Büyük tosuncuk bebek mi? Evet. Hı hı.
Onlar işte diyabetik ebeveynlerin çocukları büyük oranda. E bunların da ileriki yaşamında diyabet olma riski diğerlerinden çok daha yüksek.
Bir de
Doğumsal sağ sorunları atlattıktan sonrasını bahsediyoruz. Doğum esnasında da bir takım yeterli akciğer gelişimi olmayabilir, işte suyu fazla olabilir, doğumsal bir takım sorunlar yaşayabilir. Onların hepsinin atlatıldığını varsaydığımızda bile bunların ilerideki yaşamlarında diyabet olma riski daha yüksek.